Efendim merhabalar, selamlar. Sanata ve sanatçıya e, mottosuyla aslında e, içerik olarak çok daha e, edebi, söyleşi, röportaj, tanımak, konuşmak, e, daha çok anlamak üzerine olacak olan programımızda sevgili Aslı Sevi. Aslında ben adınızdan ve soy isminizden e, ilerleyerek e, aşkın aslı e, anlamıyla başlamak istiyorum ben. Çünkü Sevi aşk malumunuz.
Hı hı, hı hı.
E, asıl olan aşk aslında.
Hı hı.
E, yaptığınız işlerle çok paralel diye düşünüyorum. Çünkü hepsi tutkuya dayalı. E,
Yani şöyle güzel bir hikayesi var aslında, hemen, e, bahsetmek isterim.
tabii lütfen.
Bu arada eklemek istiyorum. Hayatımda ilk kez bir programda <laughs> heyecanlandım. Evet.
Süper.
<laughs> Kendi programımın açılışında bile böyle heyecanlanmıyorum. Yani konuk olmak başka bir şeymiş, şu an bunu anlayabiliyorum.
Değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ee, bir gün ben de sizi ağırlayacağım. O zaman ben de sizi görürüm. Ee, benim aslında ismim Aslıhan'dı eskiden.
Hı hı, hı hı.
Ee, ben uzun uzun süredir Aslı Sevi'yi kullanıyorum. Aslında ikisi de isim. Benim soy ismim Önder.
Hı hı.
Ee, Aslı Sevi, evet, e, güzel bir isim, çok uygun bir isim. Çünkü Sevi'yi ben koydum.
Oh, süper.
Evet, bayağı koydum. Sonra mahkemeler falan uğraştım. Şu an Aslıhan, Ohan gitti. Aslı Sevi olarak hayatıma devam ediyorum ki, e, beni birçok insan bu şekilde tanımıyor. Aslıhan olarak asla tanımıyorlar. E, çünkü ta böyle lise yıllarından bu yana Aslı Sevi'yi kullanıyorum. E, Aslı Sevi olmaktı benim hayalim ve Aslı Sevi olduğumu düşünüyorum.
E, oyunculuk, tiyatro, sunucu, e, reklam filmleri, e, sinema filmi e, ve beraberinde bir oyun yazarlığı söz konusu.
Ah Tanrım.
E, nokta noktalı kadınlar yazanı olarak da e, asmalı sahnede e, bir tiyatro oyunu yarın umarız.
Kadınlar. Hı hı. Hı hı. Hı hı. <laughs>
E, biz de bunu deneyimliyor olacağız. Peki o zaman dediğim gibi yani adınız ve soy isminizle çok bağdaşan bir e, sahanın içerisindesiniz aslında.
Hı hı. Çünkü benim için yaşamak bir aşk.
Evet.
Gerçekten ben, e, gökyüzüne bakınca, işte kuru ağaç dallarına bakınca özellikle, çünkü, e, yaşamı hissediyorum orada.
Hı hı.
İçlerinde gümbür gümbür gelen bir hayat var. Ancak baharda onlar tomurcuğa dönüyor ama onlar kuruyken ayakta umudu simgeliyorlar bence. Ve her şeyde o aşkı görebiliyorum. Tanrı'ya şükür, e, aşık bir insan olarak hayatımı sürdürüyorum.
Onu da soy ismine yerleştirdim diyorsunuz.
E, evet, yerleştirdim.
Süper.
Yani her zaman.
Peki gerçekte düşünüldüğü kadar hayat Dolce Vita mı?
Değil. Ama nasıl, e, algıladığınla ilgili. Bu pembe gözlüklerle bakmak değil aslında. Ama ben gerçekten başka bir şekilde gördüğümü düşünüyorum. Tabii benim de, e, melankolik zamanlarım oluyor. İşte bu zamanlar aslında kaçılacak zamanlar da değil. Ben onları bağrıma basıp sonuna kadar da yaşıyorum. Ki çok da beslenebildiğimi düşünüyorum bu zamanlardan. Şimdi geriye bakıp, e, bir şeyleri hatırladığım zaman en çok da o zamanlarda bana tabii ki de müzik destek oluyor. Bir şarkı çalıyor ve evet ben o dönemimde çok melankoliktim, şunları şunları yaşamıştım diyorum. Ama şunu görebiliyorum. O yaşadığım şeylerin bir tadı var. Acının bile bir tadı var ve bu tadı alabilmek aslında hayatı dolce vita yapıyor. Evet, gerçekten öyle.
O zaman şey diyebilir miyiz? E, Aslı Sevi bu kadar niteliği tek bir noktadan değil aslında birçok noktadan besliyor. Ya da beslenilen tek bir nokta var mı?
Hı hı.
Hani melankoli dediniz, bir hüzün.
Beslenilen tek bir nokta asla yok, olamaz da.
Hı hı.
Yani beni yolda gördüğüm bir taşın duruş şekli bile, şu taşlar bile besliyor. Çünkü hiçbir şeyin tesadüfen orada olduğunu düşünmüyorum. Hepsinin bir mesaj içerdiğini düşünüyorum.
Bir anlam yüklüyorsunuz aslında.
Kesinlikle. Belki çok fazla yüklüyorum ama, e, her şeyle de konuşurum. Yani insanlar bana deli diyebilir, görenler bu kız ne yapıyor diyebilir ama mutlaka gördüğüm canlılara selam veririm. Kediye, köpeğe, kuşa, ağaçlara. Yani bir kaldırım taşı olmaması gereken bir yerde duruyorsa onu alır, olması gereken daha güvenli bir yere koyarım ve onunla da konuşurum. Yani bu benim beslendiğim yerler bunlar.
O zaman hümanist tarafınız canlı cansız diye aslında ikiye ayrılıyor. Ya da onu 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 tek bir bütün halinde aslında bakıyorsunuz.
Aslında hümanist de değil, her şeye. Evet.
Canlı cansız diye ayırmaksızın.
Evet. Evet, çünkü o da benden bir parça aslında. Benim nefes alıyor olmam onunla aramda bir fark olduğunu göstermiyor. Neye göre, kime göre canlıyız? Kim canlı, kim ölü ya da kim hiç canlanmadı?
Evet.
Bunlar çok <laughs> derin meseleler.
Evet, yani dediğiniz gibi bakış açısına göre çok değişken bir durum.
Evet.
Sizin anlam yüklediğiniz ya da anlamsızlaştırdığınız bir noktada. Aslı Sevi'yi beş kelimeyle çok böyle net nasıl tanımlayabiliriz?
Wow. Bunu epey düşünürüm galiba. Hiç hiç böyle düşünmemiştim. İlk kelimem kesinlikle aşık olur.
Hı hı.
İkinci kelimem kesinlikle müziksever olur. Müziksever olur. Üçüncü kelimem sanatsever olur. Emm, evet, dördüncü kelimem doğasever olur.
Kara- karakteristik e, özellik olarak bohem diyebilir miyiz?
Yani
Hayata bakış açısı, yaşam tarzı.
evet diyebiliriz. Hı hı. Evet.
O zaman bununla biz o beş kelimeyi tamamlamış oluyoruz.
Evet, evet.
Peki. Hmm, aslında çok soru var. Yani program öncesinde de dediğim gibi çok klişe olmayacak.
Hı hı. Biz öncesinde zaten bayağı program yaptık. Evet.
Peki, e, aslında her gelen konuğa da sormak istediğim, çünkü e, herkesin kendince bir yaşantısı var. Bir hayat tarzı, düşünce, dünya görüşü vesaire vesaire.
Hı hı. Elbette.
Aslı Sevi'ye ben şunu sorsam, Alaaddin'in sihirli lambası Aslı Sevi'nin elinde.
Hı hı.
Tek bir istek isteme hakkı var. Bundan on yıl sonrası için Aslı Sevi e, hangi konu hususunda spoiler vermek ister?
Hı. Bunu geçen farklı bir şekilde düşünmüştüm.
Hı hı.
Dilek hakkım olsa ne dilerdim diye.
Evet.
Ben çok zeki olmak isterdim. Yani evrenin bilgisini isterdim. Bunda karar kıldım. Evrenin bilgisine sahip olayım ki onun için yararlı olduğunu düşündüğümüz şeyleri yapıyoruz bazen ama zarar verebiliyoruz. Ee, bazen de istemeden de olsa zarar veriyoruz. Bile bile zarar veriyoruz, göz yumuyoruz. Ben evrenin, e, bilgisine sahip olup onun nasıl kurtarabiliriz? Eğer insanlıksa onun sonunu getiren şey, insanlığı kurtaralım. Yani <laughs> ne demek? Evren yeter ki devam etsin döngüsüne, e, ve bir gün biz de yok olacaksak ona göre bir yol çizmek isterdim. Yani bu net bir spoiler olmayacak ama evet, ben evreni yaşatmak, daha güzelleştirmek.
Böyle bir yetkinlik aslında. Yani evet, ben on yıl sonra e, bu doğrultuda yetkin olacak mıyım?
Evet.
Ya da mentalist tarafım ne kadar daha?
Yani o kısımlara ben çok eğilmiyorum ya. Beni akış nereye götürürse orada olmak istiyorum.
Hı hı.
Güzel insanlar olsun hayatımda. Güzel şeylerle uğraşayım. Ee, ve insanlara şifalı gelecek şeyler yapmayı çok isterim. Ve
Daha çok yardım, destek, bir sırt vermek, omuz vermek aslında.
evet. Evet ki elimden geldiğince şu anda da yapmaya çalışıyorum. Birilerine enerji vermek, güzel hissettirmek, daha, daha iyi olsun yani. Kimsenin canı yanmasın, kimse üzülmesin ve iki taraftan da bakmaya çalışıyorum. Geçenlerde Seri Katiller kitabı okudum. <laughs> Ve hiçbiri öylece seri katil olmuyor.
Evet.
O büyüdükleri yer, anne baba, e, etkenler, evet o kadar ciddi ki.
Bir sürü faktör var.
Yani o çocukken ne kurulduysa ileride de onun meyvesini yiyoruz ve ben galiba hep kendimden çok başkalarına vermek, daha iyi olsunlar, herkes iyi olsun, herkes mutlu olsun, o noktada bir şeyler yapmak isterdim.
Çok göreceli olmakla birlikte en son ne zaman?
Nedir o? En son ne zaman? Nokta nokta mı?
Gibi. Yani kitap olabilir, sinema olabilir, alışveriş olabilir.
Aha.
Çok göreceli.
En son ne zaman?
Ne zaman?
Ee,
En son mutlu oldunuz mesela, işte iki hafta önce çok mutlu oldum diyebiliriz.
en son ne zaman ilham aldın diyebilirsiniz. Dün gece diyebilirim ben de. Ee, Dan O'Brien'ın e, Yaratık filminin üzerine çekilmiş bir belgesel izledim.
Hı hı.
İstanbul Film Festivali kapsamında ve O adamların dünyadan olmadığını düşünüyordum zaten. Yani başka bir zamandan aslında, doğru kelime bu. Ve gerçekten de başka bir zamandan insanlarmış her biri. Ee, o ve benzerleri.
Hı hı.
Ve çok ilham vericiydi. Yani onun perde arkasını görmek, e, yaratım sürecini görmek, şahit olmak, insanların hep birlikte kümülatif bir şey çıkartabilmesi, aynı düşü görüp aynı düşü yaratmaya çalışmak. Yani ekip olmanın çok ötesinde bir şeyden bahsediyorum. Ee, bir ruh oluşturuyorsunuz. Herkes bir şeyler katıyor. Bu çok ilham vericiydi.
İnanmaktan geçiyor aslında.
Evet, evet.
En temel faktör bu olsa gerek.
Hı hı.
Başucu kitabı, şarkısı e, ya da gece size yarenlik edebileceğini düşündüğünüz e, izleyicilerimize de ya bu kitaplar benim için liste başı diyebileceğiniz yazar ya da kitap ismi.
Hı hı. Ben, e, Mesnevi'yi her zaman başucumda tutarım. Yani sıkıştığım zamanlar, ruhsal olarak bunaldığım zamanlar, e, çıkış aradığım zamanlar
Hı hı.
açıyorum rastgele ve resmen oradan, e, bir mesaj geliyor. Yani bu hiçbir şeyin tesadüf olmamasıyla aynı şey.
Tevafuk.
Evet, o satırlar benim karşıma boşuna çıkmıyor ve ben kesinlikle Mesnevi'yi tek geçerim. Her zaman başucumda. Ee, çok da severek tekrar tekrar okuyorum.
O zaman herkese bir suç ortağı ya da e, bir şems lazım.
Evet, lazım. Kesinlikle.
Yoksa diğer türlü o karanlıkta e, o nasıl diyeyim, o ışığı yakalayabilmek ya da o ışığa doğru ilerlerken.
Bu umut tek başına yanmıyor. Yani çok zor. Ateşi her zaman harlayan bir şeyin olması gerek.
Peki. Neyi klonlamak isterdin?
Wow! Sorular çok tatlı. Neyi klonlamak isterdim? Herhangi bir şey mi bu? Ya aslında Freddie Mercury ölmeseydi. <laughs> Ne güzel olurdu.
Ondan bir tane daha klonlayabilirdik.
Evet. Ne güzel olurdu.
Neden Freddie?
Çünkü, e, kendi yolundan gitmiş, özgürlüğüne düşkün, e, kendini tanıdıktan sonra ve ne yapmak istediğini çözdükten sonra o yolda bir şeyler yapabilmek için kendini feda ediyor. Yani adanmışlık var.
Hı hı.
Evet, çok, e, dağıttığı zamanları olmuş ama bu ruhunun renklerinden biri diye düşünüyorum ve ölümünü bile kendisi aslında seçmiş, ölüm zamanını. O özgürlük ve bağımsızlık hali beni çok etkiliyor ve müziği elbette ki çok çok etkiliyor. Adam dişlerini yaptırmamış ya, sesi, e, ve o tonu bozulacak diye. Yani damakla da ilgili olduğu için mevzu. O dişlerini yaptırmamış ve o şekilde yaşıyor.
Yani büyük bir sanatçı. Elbette çok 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 söyleyebileceğim isimler var ama şu sıra onunla yaşıyorum. <laughs> Yatıp kalkıyorum diyebilirim.
Yine aslında hani ya konuşmamızın başından itibaren bütün bu anlamda Nirvana'yı yaşamış ya da yaşamaya dair ilerleyen bütün her şeyin başında yine Sevi geliyor ki Freddie'den bahsederken de yine bu doğrultuda.
Hı hı.
Hmm, Aslı Sevi'nin zihnine kaydedilmiş, yani hangi yılın silinmesini isterdi?
Hı. Bu evet. Silinmesini hiç düşünmemiştim ama iki bin on iki yılında, e, kuzenimi kaybettim lösemiden. Ve, e, gerçekten çok zor bir dönemdi bizim için. Şu an hala ürperiyorum bu, bunu düşündükçe çünkü hiçbir çocuk ölmemeli.
Evet.
Ve bize yani o bu içinde olmadan bilinmeyecek bir şey. Bizim gördüğümüz, e, o lösemiden kurtulmuş çocuklar, destek isteyen çocuklar çok küçük bir kitleyi oluşturuyor. Yüzde iki üç gibi bir kitleyi oluşturuyormuş. Birçoğu sırayla aslında ölümü bekliyorlar ve ölüyorlar. Bu çok çok üzücü. Ben bunun olmasını istemezdim. Şu an yaşasaydı on sekiz yaşında bir genç kız olacaktı. O yılın silinmesini ve hiç yaşanmamış olmasını dilerdim.
Ölmenin en büyük sebebi doğmak aslında buradan baktığımızda ve bunun paralelinde <clears throat> Tanrı'ya sormak isteyeceğin üç tane soru.
Evet, bu kesinlikle başında bu geliyor. Neden bu haksız, aslında haklısı haksızı var mı bilmiyorum ama o çocuklar yaşamak için geldiler ve umutları, ateşleri vardı. O yaşta gitmemeliler. Tanrı'ya bunu sormayı çok istiyorum gerçekten. Neden? Bunu çok isterim. Yine haksızlık üzerinden devam edebiliriz aslında. Sadece kendini ifade ettiği için öldürülen, zamanında asılan, infaz edilen insanlar, insanlarımız, onların neden öldüklerini ve buna neden izin verdiğini sormayı çok isterdim. Yani adaletsizlik üzerine neden müdahale etmedi?
Hı hı.
Bizim birbirimizi kırmayı, izlemeyi sevdiğini zannetmiyorum ama bilmiyorum, bu da döngünün bir parçası belki de. Böyle yok olacağız, Tanrı bilir.
Son olarak bu ikinciydi.
Em, bilemiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
İki kalsın, evet.
Peki. İki kalsın. Okey. Ee,
Ya sorular çok güzel.
süper.
Bu kadar hızlı, e, cevaplanması gereken sorular değil bence.
Değil.
Böyle ağır ağır on saat falan bir çekim yapıp böyle <laughs> güzel güzel cevaplamak lazım diye düşünüyorum.
Evet, yani vakit şey olsa, e, sınırlı olmamış olsa, evet bu doğrultuda konuşabileceğimiz konu başlığı çok aslında.
Hı hı.
E, son bir soruyla aslında bir veda faslına doğru. E, Geçmiş ya da gelecek. Hayatın hangi alanını bedelli yapmak isterdin?
Bedeli ne olacak?
Bunu sen tayin edeceksin. Ya bu belki ücreti mukabil olabilir ya da kendinden feragat ederek, bir şeyden vazgeçerek.
Ha. Yani gelecekte var olmayı çok isterdim.
Hı hı.
Hatta böyle şu dondurulma mevzuları var ya şimdi. Uyuyorsun, yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra uyanıyorsun.
Evet.
Tabii ki de korkunç bir şey aslında. Bizi ne beklediğini bilmiyoruz. Bir felaketle de karşı karşıya kalabiliriz. Ama gelecekte var olmayı çok çok isterdim. Özellikle sanatın hangi noktalara gidebileceğini görmeyi çok isterdim. Teknolojiyle entegre bir halde onu tahayyül etmeye çalışıyorum ama zihnim buna müsaade etmiyor. Şu an hala monolog bir şekilde sanatı sürdürüyoruz. E, tiyatroda terleyip işte sesimizle, bedenimizle hala o klasik e, sanatı sürdürüyoruz. Bu teknolojiyle nasıl entegre olacak? Müzik hangi noktada e, olacak? Çok merak ediyorum çünkü müziğin ve işte tüm bu sanatın temeli doğaya dayanıyor.
Hı hı.
Ve aslında taklit ederek, işte sesleri, e, görselleri taklit ederek biz bir yerlere varmaya çalışıyoruz. O zaman nereye gidecek? Yani ne olacak? Çok merak ediyorum.
Bunun bedelini ödeyip ve bir anda da bunun bilgi sahibi olmak isterdim.
Bedelini ödeyip evet yapmak isterdim. Ama bedeli sanatsız kalmaksa asla.
Peki.
<laughs> Evet.
Ee, son olarak sanat ve sanatçıya dair bir tane de olsa bir doktrin vermek ister misin?
Haddime değil ama e, buradaki şey aslında ruhumuz. Boşuna orada değil ve her zaman onun sesini dinlemeye çalışmalıyız diye düşünüyorum. Düşen bir yaprağı bile e, bize ilham olarak görmemizin hiçbir sakıncası yok. Bırakın deli desinler. Kimsenin sizin hakkınızda ne düşündüğünü umursamayın ve e, arzu ettiğiniz hayat sizi bulacak.
Peki.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok leziz, çok keyifli bir sohbetti.
Kesinlikle benim için de öyleydi.
Ee,
Ki heyecanım hala dinmedi. Sorular o kadar güzel ki.
daim olsun.
Çok coşkulu geçti benim için.
Ee, ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarız başka projelerde ya da başka bir noktada buluşmak dileğiyle.
Çok sevinirim.
Evet, Aslı Sevi bizlerle birlikteydi. Sağ olsun bizi kırmadı buralara kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi davranın. Çok hoş kalın.